İnternet gün geçtikçe hayatımızın içine daha çok giriyor. Ama dürüst olalım. Her geçen gün burası biraz daha tehlikeli bir hal alıyor. Sadece sen ve ben değil. Hepimiz farklı sitelerdeyiz. Ama işin kötü yanı kişisel bilgilerimiz o kadar kolay sızabiliyor ki. Üstelik sadece sıradan kullanıcılar değil. Büyük şirketler, devlet kurumları, kısacası kimse tamamen güvende değil. Ve işte kötü niyetli insanlar burada devreye giriyor. Kimlik bilgilerini alıp insanları korkutuyor, tehdit ediyor, şantaj yapıyorlar. Ve bunu yaparken kullandıkları araçlardan biri de duymuşsundur belki. Doxbin siteleri. Sosyal medyada sık sık internetin en tehlikeli yerleri diye bahsediliyor. Peki bu sitelerin arkasında kimler var? Neden devletler müdahale etmiyor? Ve gerçekten bu siteler bu kadar tehlikeli mi? Gel sana anlatayım. iki bin on bir Mayıs'ında Dark Web'de Doxbin diye bir site ortaya çıktı. Başta sadece bir yazı paylaşım platformuydu. İnsanlar kod, metin, not falan paylaşabiliyordu. Ama zamanla illegal içeriklerin paylaşıldığı bir yer haline geldi. Siteyi kuran anonim kullanıcı sonra başka birine devretti. Ve nihayetinde site tamamen illegal bir platform oldu. Burada kredi kartı bilgileri, ev adresleri, özel fotoğraflar, hatta bazı durumlarda insanların eski sevgililerinin bile bilgileri paylaşılıyordu. Dark Web'de popülerleşen Doxbin, hackerlar ve intikam almak isteyenler için bir cennet gibiydi. İnsanlar eski sevgililerini ifşa ediyor, kötü niyetli kişilere misilleme yapılıyor. Bazıları sahte ihbarlarla polis ekiplerini birbirinin evine bile yolluyordu. Ama tabii ki sonsuza kadar böyle devam etmedi. iki bin on dörtte uluslararası bir operasyonla site kapatıldı. Ama Doxbin'in hikayesi burada bitmedi. iki bin on sekizde site Dark Web yerine normal internete çıktı. Artık gizlenmeye gerek yoktu. Amerika'daki bazı boşluklardan faydalanarak açık şekilde faaliyet gösterebiliyorlardı. Siteyi işletenler kullanıcıların yazdıklarından sorumlu olmadığını söylüyor. I P'leri düzenli olarak sıfırlıyordu. Şimdi asıl soruya gelelim. Bu site gerçekten internetin en tehlikeli yeri mi? Açık konuşayım, değil. Modern dünyada kişisel bilgilere ulaşmak o kadar da zor değil. Bazı panel ve servisler üzerinden birkaç dolar karşılığında insanlara ait bilgilere ulaşmak mümkün. Yani sosyal medyada gördüğün en tehlikeli site paylaşımlarına çok aldanma. Elbette veri sızıntıları ciddi bir problem. Ama seni doğrudan hedef alacak birisiyle karşılaşma olasılığın çoğu zaman çok düşük. Birileri kimlik bilgilerine ulaşsa bile çoğunlukla sadece korkutabiliyor. Gerçekten bir zarar verme şansları yok. Sonuçta internet tehlikeli olabilir ama korkacak kadar değil. Kendini korumak için bilinçli olmak yeterli. Ve unutma, klavye başında oturup başkalarını korkutan insanlar çoğu zaman dışarı çıkmaya çekinen ve evden çıkınca ne yapacağını bilemeyen kişiler. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.